Ya kardeşim bana aksiyon deyin ya.
Aha işte konuğum Sezgin Yılmaz karşımda.
İşte buradayım.
Bu arada Sezgin'i tanımayan yoktur ama hani tanımayanlar açısından bir bakın. Çok iyi hikaye.
Ya ben kendi hikayemi çekeyim dedim ya.
Bu hikayeyi de <laughs>
Programın hikayesi az sonra. Teknede. Babet çorapla çıkarma bizi oraya.
çıkar.
Ya çok sıcak.
Aa!
<laughs> İşte anladın mı yani?
Çok kötü oldu. Hazırım. Anıl kaptanım. Allah'ım. Evet. Sezgin Bey.
Sıcak vallahi.
Sıcak ya. İstanbul'da böyle Sezgin Bey yaza hazır mı?
Yaz geldi be.
Sabah akşam spor yapıyor. Hazır mıyız efendim?
Yaza hazırım. Yaza hazırım efendim.
Takipte kalın.
Aynen takipte kalın çok yakında. O yüzden ben böyle şeyleri seviyorum. İnsan heves ediyor. Bir yerim şişmesin diye bir turda ben yaparsam sevinirim. Hızlı da olsaydın daha yakalardın beni diye şimdi.
Aa sana aksiyon be kardeşim.
Aksiyon mu istiyorsun? Ya kardeşim bana aksiyon deyin ya.
Ver açıyı, öldürme, ver açıyı.
İşte bu be.
Öldürme! Öldürme!
Volki olay bu.
Vay, gördün mü?
Olay bu kardeşim. Bak izle.
Allah'ım!
İzle.
Anamdan kaptan mı doğdum be?
Yetenek ayrı bir şey. Kardeşim biz direksiyon olan her şeyi kullanırız bu hayatta.